Selam arkadaşlar, hepiniz arkadaşlar Brawl Stars, pardon, Clash Royale'de dev sandıklar açacağız. Çıkan kara, çıkan kartlar. Bu ikinci bölüme de abi eğer üçüncü bölüm istiyorsanız bu videoyu üç like bekliyorum ben. Yani üç like atın. Bakın burada yıldırım sandığı var. Önce onu açtım. İki kez değişim hakkımız var. Şövalye yetmiş tane. Valkür! Ben bunu çok istiyordum. Oo, prens geldi. Hangisini değiştirelim? Bunu bir değişelim. Bakalım. Minyon vardı. Bak ben minyonu da değişeyim. Ok verdi. Tamam, güzel. Bayağı iyi verdi. Niye öyle verdi lan? Abi ben şok, ben manşet. Özel teklif mevcut. He, yok istemez kanka. Valkür açıldı. Ben bu Valkür'ü bayağı istiyordum. Yükselt lan. Ben Valkür'ü bayağı istiyorum. Ben Valkür'ü çok seviyorum. Bir tane daha bak. Yükselt bas. Tamam. O Valkür çıkar çıkmaz beş level oldu. Neyse abi burada da bayağı bir biriktirdim. Önce bunu açayım. otuz yedi altın, iki taş şövalye verdi, üç tane. dört tane minyon. Minyon kullanmıyorum. Mızraklı goblin de kullanmıyorum. Bunu da kullanmıyorum ben. Tamam, taş güzel oldu ama. İçinde bana tek yararlı şey taştı. Bir de şövalyeydi. İki taş güzel. Goblin üç tane. Ok verebilirsin. Oo bak. Okçular da ver. Alev topu mükemmel. Alev topunu seviyorum çünkü. Senden üç yüz on bir altın. Güzel. İki taş. Okey. Mızraklı goblin istemiyorum. İskelet de istemiyorum. Şövalye çok güzel oldu. Bir tane daha verseydin ya. Silahşörü de bayağı iyiydi. Yani bu, bu, bu sandıktan memnun kaldım. Ondan sonra şunu açayım. otuz altın. Bir tane minyon. İki tane goblin. Çöp. Ha. Domuz binicisi de bayağı iyi geldi. Altın. Goblin. Domuz binicisi. Binici güzel geliyor ya. Bakın otuz sekiz tane altın. dört tane ok. Bir de mini pekka. Son kart. Son sandık. Bir minyon. Şövalye, iki tane şövalye yükselteceğim. Okçu güzel. Valkürü de bayağı iyi. En sandıklardan yararlı çıktık ya bayağı. Öncelikle seni yükselttim.
Hmm. Daha sonra abi şövalye. Ara, bazen kullandığım bir kart. Daha sonra abi ben neleri kullanıyorum? Ev topu. Gerçekten güzel bir kart. Ama şu anda kullanmıyorum. Normalde bayağı kullanıyorum. Ondan sonra abi bakın yirmide. Ben bütün taşlarımı buna <laughs> aynen. Taş bitti. Buna da dört yüz istiyor. Tamam. Şimdi bunları yükselttik. Burada başka görev yok. Bayağı iyi geldi yalnız ha. Ben hayatımda ilk defa yıldırım sandığı açtım. Onu burada da bu arada abi daha çok biriktireceğim. Gene biriktireceğim ben yani. Bayağı iyi kartlar geldi çünkü bence. Yeni kartlar da çıktı. Golem. Adamın adı Golem'miş. Hii, Valkür'ü koymayı unuttuk. Neyse. Önce bir bu desteğiyle bir oynayayım ben. Güzel. Abi öyle. Bayağı biz vurduk ona biraz. Bunu şuna vuralım. Buna da vuralım. Güzel abi. Bunu da buradan buraya atayım. Bizim adamlar onu alır. Bunu da buraya atayım arkaya. Tamam abi. Gayet iyi gidiyoruz. Gayet iyi baskı kuruyorum. Ama direkt bir kuleyi aldık adamların. Cidden bayağı iyi yani. Bayağı iyi şu anlık. Onu da keseriz. Hemen buraya bir dev attım. Yok yok kazanacağız biz bu eli ya. Bu eli iyi başladık. Buradan bir tane Jess'imiz yok mu lan? Ben bu silahşörü Jesse diyorum. Neyse. Bak bak tek atıyor bak. Benimki beş level'da herhalde. Aynen. Ya da bir avcı. Güzel. Ana kulesini aldık rakibimizin. Ay, tek vuruşta mı? Bayağı iyi. Güzel bir maçtı ya. Neredeyse hiç hasar almadık. Altın sandık verdik. Güzel. Biriktireceğiz, biriktireceğiz. Yine biriktireceğim. Bunları alalım. yüz elli tane altın. Çok da bir işime yaramadı ama olsun. Bunu açmaya başlayalım.
üç yüz doksan beş diyor. Biraz daha verseydin ya. beş altıncık daha ya. Neyse şu Valkyrie'yi koyalım o zaman. Neyin yerine koyalım? Valkyrie, Valkyrie. Valkyrie'yi ben bunun yerine koymayı tercih ederim yani. Tamam, güzel. Bakalım buna kaç kupa gerekiyor? Oha, dört yüz elli. Neyse, girelim bir el daha. Gene böyle kutu açılımları istiyorsanız Clash Royale'de, Brawl Stars'ta da olur, Clash Royale'de de. Aşağıdan videoyu beğenmeniz lazım. Bu videoya üç like gelirse tekrar yapacağım. Çünkü bu Clash Royale videosu, yani Brawl Stars videosu olsa rahat beş like isterdim ama abi Clash Royale videolarına üç like yani, yani beş like istemiyorum. Çünkü Clash Royale videolarına çok like gelmiyor. O yüzden çok isteyemiyorum. Yalnız rakip baskılı başladı ha. Ben bu rakibi beğendim. <coughs> Ooo. Böyle bir şey yaptın sen. Deli. Abi. Adam hani kuleyi alacak. Ay bol şans dedik lan. Bravo adama. Manyak mısın oğlum? Git lan. Ne istiyorsun benim kulelerimden? Adamın baskısı çok pis yalnız ha. Adam çok aşırı pis baskı yapıyor. Yok yok, kaybettik ben. Tamam, bitti. İyi oyundu. Ne iyi oyundu oğlum? Vuramadık ki adamı. Bak <laughs> var ya bak, bir tane şurada bir şey olsa o bak bir taş kazansak yetiyordu. <laughs> Parti mi oynasak ya? Yakın oduncu hücumu. Bu da bu klanımıza gelebilirsiniz. Bu klanda Berkan var. Ben varım. Benim ikinci hesabım var. Bana kart bağışlayın lan. <laughs> Beşinci kral seviyesi diyor. Oo, ciddi beş olmaya çok yakınmışız ha. Hadi bakayım. Ben bunu yükseltince kaç veriyor? Yükselt. yirmi beş. Oo. O, bir dakika o zaman. Bekle. Hadi abi bu maçta bir taç kazanmam yetecek bana. Zaten bu maçtan sonra videoyu bitireceğim. Bakalım. Nasıl bir maç olacak?
Şu sıralar biniciyi çok kullanmıyorum ya. Ama binici gerçekten aşırı iyi bir kart yani. Sizde varsa siz kullanın. Bayağı iyi kart. Sağlam kart yani, anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Slasher da bayağı iyi bir kart. Ben buna Tanuki Jesse diyorum. Jesse diyorum aslında da. Kostüm orman kıyafeti böyle Tanuki'ye benziyor böyle. Tanuki Jesse'ye. Benzemiyor. Sizin gözünüzde benzemiyor olabilir. Benim gözümde bayağı benziyor. Na na na. Avcının dibine girme. Avcı da bul gibi. Uzaktan tırt uzaktan tırt vuruyor, yakından hırt vuruyor. Nasıl bir şeysin? Ama anladınız. Tamam, bu kadar gürültü yeter. Başım ağrıdı. Kendi gürültümden. Allah'ım yarabbim. Ben niye böyle yapıyorum lan? Tek yiyeceksiniz, haberiniz var değil mi? Vuramadı ki tek yerden. Tanuki Jesse, Tanuki Jesse. Ama benimki beş level kanka. Sorry ama. Benimki beş level. Ha! Keşke burada da böyle istediğin karaktere güç puanı verme olsa. Aşırı iyi olmaz mıydı lan? Heh? Bu da Valkür alan vuruyor. Göstereyim onu da. Böyle koyayım bak. Fışk. Fışk. Böyle, böyle bir dönüyor böyle. Aman böyle kelle geliyor. Kellenin ne demek olduğunu bilmeyen R K arklar için kafa demek kelle. Kelle, kafa, her neyse. Ama bunları yapmam çok büyük yanlış. Onları alacaklarını biliyorum. Ama abi oyalamak için kulemi vermek istemiyorum. Hayır, kulemi veremem. Kulelerimi veremem. Veremem lan. Lan veremem oğlum. Kaybettik bunda ya. Açık ve net yani. Lan net bir şey görmedim hayatımda. Ama hayvan gibi alırız. Hayır. yetmiş altı can lan. <gasps> on dokuz can, on dokuz can, on dokuz can, on dokuz can, on dokuz can. Sakın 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 sakın. Al o kuleyi, al, al o kuleyi. Al o kuleyi lütfen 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 lütfen. Bir iki tane daha. Vurun o kuleye bir tane. İşte bu. Abi işte bu, işte bu, işte bu. Ana kuleye, ana kuleye. Çabuk çabuk çabuk. Kaybettik. Abi ya. Kaybetmesek ana kuleyi alırdım ki ben.
Ya abi bakın tek taş. <laughs> Bak şimdi ben çok zeki bir insanım. Bak iyi izle, iyi izle. Bakmıyorum tamam mı? Bak kalem açıldı diyor. Tamam şekile gerek yok. Dur. Dur lan. Hı. Tamam dur bu değil. Hı. Bunu açıyoruz. Taş dört tane. Bir mızrak goblin. Bir de ok. on tane bundan vardı. Tamam. Devede dört tane. Devede bayağı iyi geldi. Bak şimdi. Geliyorum buraya. Valkür mü? Ok mu? Valkür lan. Bakın buradan da şu sevi levelinizi atlıyorsunuz. Ben bu zekayı kullansam var ya, dünya birincisi olurum. Hem oyunlarda hem de gerçek hayatta. Etkinlikler. Aa buna girelim. Neymiş lan bu? Savaş. sekiz olmalı. Bonus. Ücretsiz. Neymiş burası? Hmm. Ben? Abi ben de savaşmak istiyorum. Ben savaşsam burada bana neler verecek? En sonunda yıldırım sandığı. Hı. Bu ne oğlum? Neyse videomuz bu kadar da bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.